Günaydın. Yeni bir vlogtan merhaba. Bugün size beyefendinin küçük eşyalarıyla açıyorum. O kadar birikmişti ki yıkadım artık. Hepsini bir yıkadım. Renklerini ayırmıyorum artık. Zaten renkleri de birbirine hiç karışmıyor.
Notumu almışsın.
Öyle. Bıdıcık bıdıcıklar ama asmam yarım saat sürüyor gerçekten yani. Çok küçükler ama bıt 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 bıt.
Sana söyleyemem.
Tek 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 asıyorum.
Ben o hala beni izlerken.
Bugün dışarı çıkacağım. Bir kumanda meselemiz vardı.
Neden suratsız sergilendiğimde konuşmayı
Bizim bir televizyonumuz var. Ee, Philips markalı.
İkimizi beraber görmesini istemedim.
Aldık. altmış beş ekran.
Hakkımda kötü şeyler yazsın istemedim.
Ayıptır söylemesi. Bunun bir kronik bir rahatsızlığı var. Yani kronik derken şöyle. E, kumandaları sürekli böyle pil yiyor.
Sadece yapmak istedim.
Yani bir beş altı ay geçtikten sonra o pil bitince sürekli pil yiyor.
Her şey için. Bir sezon artık çalışmalarına başlayacak biliyorum. Gerçi erkek
Yani biz yeni, yeni pil koyuyoruz. Ertesi günü bitmiş oluyor. Neden bilmiyorum. Yazılımla bir alakası var diye düşündük. E, güncelledik falan. Yazılımla da alakası yok. Şimdi sigortamız vardı. Garantimiz bitti. iki yıl oldu alalı. E, ayrıyetten kasko yaptırdık. Sigorta yaptırdık. Diyorlar ki işte bize kumandayı gönderin bir bakalım.
Ve yazması sabah erkenden veya daha da erkesi.
Ama dedik biz değiştirdik kumandayı. O zaman değişim yaptığınıza dair e, garanti, yani Philips servisinden bir kağıt alın.
Ambalajda yer almış. İyice dikilmiş olarak duruyor.
Öyle gelin dedi. Onu yaptık. Aldık kağıdı. Çok aşağısı gözüküyor. Ay çok yukarısı gözüküyor. Şöyle birazcık aşağı indireyim. Hı. Şimdi iyi yerlerde. En azından yaptığım işi görürsünüz. Ee, işte bugün onu götüreceğim. P T T'ye falan vermem gerekiyormuş kumandayı. Kağıtlarıyla beraber. Onunla uğraşacağım. Bir de biz eşimle böyle, eşimin on iki Ocak'ta doğum günü. Böyle doğum gününe özel fotoğraf çekimi yapmak istiyoruz. Siz bunu bir hafta sonra falan izleyeceksiniz ama hani hem bebeğimin yüzünü gösteririz dedik ilk defa arkadaşlarımıza, çevremize. Ee, Instagram'da paylaşmak istiyorum dedi. Öyle bir şey yapacağız. Bir fotoğraf çekimi yapacağız. Yani öyle abartılı bir şey değil tabii yapacağımız. Şöyle e, bir beyaz pant, beyaz bir tişört, bir tane kot. Aynı şekilde Mete'ye de bulabilirsem şimdi hatta onun için de gideceğim. Bir kot, bir beyaz tişört ya da sadece bembeyaz giydirip Mete'yi e, şey yapmak istiyoruz. Fotoğraf çekilmek istiyoruz. Hani böyle Kore tarzında sade bir şey olsun istiyoruz.
Çünkü ben doğum fotoğrafı falan hiç istemedim. Ee, doğum fotoğrafçısı falan çok gereksiz görüyorum. Ondan sonra şeye de çok gereksiz görüyorum. Baby shower'mış, cartmış, curtmuş. Hiç sevmediğim şeyler. Cinsiyet partisiymiş falan. Çok, yani en nefret ettiğim şeyler. O kadar nefret ettim ki, yani daha doğrusu nefret etmemin nedeni şu. Ee, kuzenim kızacak bana ama kuzenim ve kardeşim o kadar yaptılar ki kendi çocuklarını ve onlar yaparken ben o kadar çok hırpalandım ki Bihter şunu yapalım, Bihter bunu da yapalım, Bihter yardım et falan. Kardeşimin ilk birinci yaş doğum günü partisi, dişim çıktı partisi, böyle balon üflemekten artık böyle ciğerlerim yani mahvolmuştu böyle. Ee, sıkıldım, bıktım. O yüzden çok böyle yapasım gelmiyor. Zaten çocuğa da bir yaş doğum günü partisi yapmayacağım. Bence onlar aileler kendilerine yapıyorlar. Çok saçma. Sadece böyle, e, bir gelenek başlatmak istiyorum kendi ailemde. Çocuğum ve eşim ve benle. E, bir tane, e, bisküvili pasta yapıp, hani eskiden annelerimizin yaptığı gibi ailecek kutlamak istiyorum sade sade. Tabii ki de çocuğuma doğum günü partileri yapacağım. Ama büyüdüğünde, yani o da anladığında benden isteyecek çünkü arkadaşlarını görecek. Diyecek ki anne onlar yapıyor, ben niye yapmıyorum, biz niye yapmıyoruz? İşte o zaman yapmaya başlayacağım. İşte konsept partileri, yok işte Spider-Man. Ee, mesela benim yeğenim altı yaşına kadar bizden kostüm istedi. Ve kostümlü partiler yaptık. İşte bir yıl Hulk oldu. Bir yıl e, Superman oldu. Bir yıl işte e, neydi bu? Pijamalı çocuklar var ya, adlarını unuttum. Pijama askeriler. Onlardan mavisinden falan oldu. Yani tabii ki de o zamanlar yapacağım. Ama şimdi bence gerek yok. Hele bir yaşa hiç gerek yok. Aileler tamamen anneler falan böyle kendilerini tatmin ediyorlar. Çok gereksiz. Çok bilmiyorum. Gereksiz. Yani tabii bu fikrim değişebilir. Yani bu fikrim sabit kalacak diye bir şey yok. Öyle nereden nereye geldim ben bunu? Neyse, fotoğraf çekiminden geldim. Hem şöyle bir hatıra olsun diye e, sadece böyle sade bir şekilde bir fotoğraf çekip koyalım dedim. Daha doğrusu eşim istedi, ben istemedim. Şimdi onun için bir fotoğrafçı arayacağım. Bunu bir gideyim konuşayım. Gün tarih falan alayım. Onları halledeyim. Benimki uyanıyor. Şunları hızlı hızlı asayım. Sonra onu bir emdirip çıkarız artık.
Ay.
Ve altını da gerçekten çok.
Neyse ben çıkıyorum. Ee, aslında daha uyuyor. Neyse bir bardak daha çay içeyim ya da bir kahve içeyim.
Birazdan salonda aileye katılacağım.
Sonra çıkarım. Ee, uyandığı zaman çıkarım. Emdirerek çıkarım.
Yani?
Öyle. Ev yine berbat. Ha, şunu aldık. Dün göstermiştim ya bir önceki vlogumda. Gayet memnunuz. İçinde baya baya oynuyor. Çok sevdi bunu. Görüşürüz. Ben dışarıya çıktım. Şimdi bir tripoda ihtiyacım vardı. Yine mister D'ye geldim. Şurada bir e, şurada bir tripod var. Şunu aldım. yüz altmış iki santim falan oluyormuş büyüdüğünce. Ama ben masa tripodu da istiyordum. Eklentisi var mı diye bakıyorum. Yok. Şimdilik bununla idare edeceğim. Biraz daha gezmeye devam edeceğim. Ee, P T T'ye uğramam gerekiyor. Kumandayı vereceğim. O da daha bir buçukta açılıyor. O yüzden vaktim var. Gezeceğim biraz daha. Burayı artık gezdirmiyorum size. Bir kere gezdirdim. Bence yeterli. Günaydın. Ee, dün çok açamadım yine. Biraz bebişim durmadı falan. Ee, dışarıdayken kargolarım gelmiş. Onları size göstermek istiyorum. Reklam değil. Hepsini kendi paramla aldım. Ücretsiz. Ücretsiz aldım. Böyle takımlar almıştım. Hatırlıyor musunuz? Bilmiyorum. Ee, şeyden, Trendyol'dan. O takımların farklı versiyonlarını aldım. Bunları ayağa kalktığımda göstereyim. Bir tane lacivert aldım. Altı, altı böyle joggerlı. Kumaşı da böyle petek kumaş diyorlar buna. Petek kumaşlı. Bir tane de o aldığım İspanyol takımının siyahını aldım. Ama bu sefer küçük bedenini aldım. Şöyle küçük beden dediğim bu da bayağı bir geniş. Ama olsun, beni idare eder yani, en azından rahat rahat giyerim. Evde ev giyimi olarak gerçekten çok rahat oluyorlar. Bir de oğluşuma kitaplar aldım. Onlar gelmiş. Yavaş yavaş kitapları dolduruyorum. Ama çok böyle bakmıyor kitaplara ya. Hani neden bilmiyorum ama çok bakmıyor. Daha küçük herhalde, iki ay, on beş gün falan. Neyse ben yine de oturuyorum yanına, okumaya çalışıyorum. Resimlerini gösteriyorum, en azından sayfalarını falan çeviriyorum. Öyle gösteriyorum.
Alışkan, alışkanlık edinsin istiyorum. Yani bu ara çok kendi derdime daldım. Anne bebek kitapları falan aldım. Ebeveyn bebek kitapları falan almıştım. Okuyordum onları. Sonra e, derdime daldım işte. Birazcık rahatlama, yani rahatladım falan diyeyim. Evde oturdum. Doğru düzgün e, okuyamadım onları. <clears throat> Hatta ona da okuyayım istiyorum. Öyle yani ses olsun okuyayım diye. Böyle bayağı renkli bir kitap, güzel. Yine Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları. Bir tane daha aldım. Ay, on liramış. Hı, bu çok güzelmiş. Bu uyku saati hikayeleri. Bu da uyku zamanı diye. Ve bunların eğiticileri oluyor. Onları da e, sonra artık yavaş yavaş ses halinde alacağım. Şöyle. Bunlarda da bir sürü hikaye var. Ve çizimleri falan çok güzel. Bayağı güzel çizimleri. Hem benim için de iyi oluyor. Bakıyorum böyle, e, inceliyorum çizimlerini. İleride belki ben de, yani aklımda öyle bir şey var tabii ki de. Hani olur mu olmaz mı bilmiyorum ama böyle Mete'nin hallerini falan yapıp böyle, e, onu böyle daha karikatüre hale getirip, daha sevimli, daha karikatüre hale getirip, e, onun hayatından ona böyle dijital bir, ıı, ne derler ona, günlük bırakmak istiyorum. Şu, şu, şu an tutuyorum günlük. iPad'de bir sayfa var. E, notlar gibi böyle. Oraya onunla ilgili hik-, e, hikayelerim değil de o gün onunla ne yaşamışız, bana ne hissettirmiş, bunları yazıyorum. Ve o güne ait bir tane de fotoğraf çekip oraya koyuyorum. Böyleydin, şöyleydin falan diye. Ee, tarihlerini de yazıyorum. Ona dijital bir günlük bırakacağım. İkimizin arasında olan şeylerle ilgili. Belki büyüdüğünde okur, hoşuna gider. Yine kendi el yazım olduğu için, e, hoşlaşabileceğini düşünüyorum. Bilmiyorum erkek çocukları bunları sever mi bilmiyorum ama kız çocukları genelde çok sever. Mesela benim annem öyle bir şey yapsaydı çok mutlu olurdum. İşte siyahını aldım. Şöyle.
Bunun altını göstereyim size. Bunu da large beden aldım. Geniş geniş rahat rahat olsun. Şöyle jogger tarzı. Allah giymeyi nasip etsin. Şimdi minnamın eşyalarını ütüledim. Ya ütüledim dedim. Daha ütülemedim. Ütüleyeceğim. Ee, buradalar. Hazır o uyuyorken onları toplayayım istedim. Evi de bir süpürttüreceğim. Lamia'la. Minnam da uyuyor. Bir yandan da edit yapmaya çalışacağım. Bugün arkadaşım gelecek. Ee, kendisi hamile. Ya hep böyle çıkıyorum size. Kusura bakmayın aslında evet özenmem gerekiyor ama söz bundan sonra özeneceğim. Tabii arada sırada yine böyle çıkabilirim. Bugün arkadaşım gelecek. Onunla birlikte çiğ köfte yapacağız hamur yoğurma makinesinde. Canı istiyor. Hamile olduğu için doktor hani dışarıdan yiyemezsin demiş. E biz de et koymayacağız. Hemen böyle bulgurla falan, köftelik bulgurla falan yapacağız. Bakalım inşallah güzel olur. Onun aşamalarını çekmeye çalışırım tabii ki de. Çekebilirsem, tadı da güzel olursa hı, yeme de yanında yat yani. Şimdi onu arayayım. Bir gelsin, bir yumurtalı ekmek yapayım bize. Ufak bir kahvaltı hazırlayayım. Sonra da öğlene yakın çiğ köfteyi yaparız. Otururuz beraber. Tek başıma kahvaltı yapmak istemiyorum. Sevmiyorum tek başıma kahvaltı yapmayı. Yani kahvaltı hazırlamak da bana kolay geliyor. Yani arkadaşlarım da öyle afili kahvaltılar istemiyorlar benden. Hepimiz gittiğimizde ne varsa onu yiyoruz. O konuda çok şanslıyım. Onlar da aynı benim gibi. Hatta bazen şey oluyor, yemek yapıyorum. Onlar oturuyorlar burada. Pat diye sofrayı kuruyorum. Hep beraber oturup yiyoruz. Bazen bir tabaktan falan yiyoruz. Yani o konuda gerçekten şanslıyım. Dediğim gibi buradaki ailem onlar benim. Sizleri çok seviyorum. Biliyorum izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim hayatıma girdiğiniz için. Görüşürüz. Biz kahvaltımızı yapıyoruz. Şöyle bir tabak hazırladık. Peynir, domates falan. Arkadaşım yumurta getirdi. Yumurtalı ekmeğin yanına süper oldu. <laughs> Şimdi Metoşkom da uyanıyor. Böyle bir kahvaltı edeceğiz. Ee, çiğ köfteleri koydum. Bakalım inşallah güzel olur. Merhaba, biz geldik. Ee, şimdi stüdyo çekimine.
Gel bakalım senin üstünü değiştirelim.
Ee, ışık çok güzel bu arada, çok güzel gözüküyor. Normal düz sade bir çekim olacak. Birazcık gösteririm size. Görüşmek üzere. Mete! Aa! Pişt!
Aa, aa.
Bak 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 bak. Annem!
Ay, surat ifadesi kötü oldu.
<laughs> Annem! Aa!
Çok iyi oldu.
Şöyle yaparsın.
Mete'ye bak.
Mete.
Bekle, Mete'yi bekliyorum.
Bir beni görsene. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Bizim çekimimiz bitti. Şimdi eve gideceğiz. Yemek falan yeriz. Büyük bir ihtimalle birkaç tane post koyarım. <laughs> Görüşmek üzere.